AK Parti için şoke eden anket. Yıllar sonra bir ilk. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimlerin Haziran 2023'te yapılacağını söylese de, muhalefetin erken seçim çağrıları da artarak devam ediyor. Bu süreçte araştırma şirketleri seçim anketlerine ara vermeden devam ediyor. Son anketlerden birini de Yöneylem Araştırma yaptı. Yapılan bu anketten çıkan sonuçlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti'yi üzecek. İşte yıllar sonra AK Parti'ye bir ilki yaşatan o araştırma. Yöneylem Araştırma, Kasım 2021 araştırmasının sonuçlarını açıkladı. Rapora göre 2021 yılı içinde AK Parti ilk kez birinci parti konumunu yitirdi. CHP en çok tercih edilen parti oldu. Türkiye genelinde seçmenlerin %24.3'ü AK Parti'yi, %25.6'sı CHP'yi, %10.6'sı İYİ Parti'yi, %7.8'i HDP'yi ve %5.2'si MHP'yi destekleyeceğini ifade etti. Recep Tayyip Erdoğan'a önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde asla oy vermem diyenlerin oranı 59.6 seviyesine yükseldi. Raporun çarpıcı sonuçları şöyle. Raporda Kasım ayı itibariyle Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nın 7.7 puan önünde ölçüldü. Kararsızlar ve oy kullanmayacaklar dağıtılmadan önce Millet İttifakı %40.2, Cumhur İttifakı %32.5 seviyesinde. Önümüzdeki pazar Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak olsa seçimleri Cumhurbaşkanı Erdoğan mı muhalefet adayı mı kazanır sorusu sorulduğunda seçmenlerin %64.7'si muhalefetin Erdoğan karşısında seçimi kazanacağını düşündüğünü ifade etti. Seçmenlerin %57.9'u erken seçim isterken, erken seçime karşı olanların oranı %38.2 olarak ölçüldü. Kararsızların %11.2'si Cumhur İttifakı'nı, %23.7'si Millet İttifakı'nı, %5.9'u da diğer partileri destekleme eğiliminde olduğunu kaydetti. Seçmenlerin %52.5'i geçtiğimiz ay ödeyemediği bir faturası ya da karşılayamadığı bir zorunlu ihtiyacı olduğunu dile getirdi. Hanelerin %46'sında en az bir kişinin iş aradığı, işsiz olduğu görüldü. Rapora göre vatandaşların %59'u son 12 ayda temel ihtiyaçlarını karşılayamadığını, %69'u son 12 ayda gıda ürünlerini almakta, beslenmede güçlük çeker hale geldiğini, %63'ü son 12 ayda faturalarını ödemekte güçlük çeker hale geldiğini ifade etti. Son 12 ayda psikolojim bozuldu, kaygı içinde yaşar hale geldim diyenlerin oranı ise %69 olarak ölçüldü.
Kılıçdaroğlu, ikinci turda %9.4 fark atıyor. AK Parti için tsunami geliyor. MAK Araştırma Başkanı Mehmet Ali Kulat, son dönemde partiler arasında çok büyük geçişler yaşandığını söyledi. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının ilk kez sahadan bu kadar koptuğunu, sahayı görmezden geldiğini ve sahayı anlayamadığını ileri süren Kulat, AK Parti iktidarı için dip dalga tehlikesinin değil bir tsunami tehlikesinin olduğunu söyledi. Yaşanan ekonomik kriz, halkın günden güne yoksullaşması, AK Parti iktidarının yıpranmışlığı gibi nedenler seçmen nezdinde yeni parti arayışlarını da hızlandırdı. AK Parti'yi çok iyi bilen MAK Araştırma Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat, yaptıkları araştırmalar ve kamuoyu yoklamaları hakkında iktidarı üzecek sonuçlar çıktığını söyledi. Partiler arasında çok büyük geçişler yaşandığını kaydeden Kulat, Adalet ve Kalkınma Partisi için tsunami uyarısında bulundu. MAK Araştırma Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat, Halk TV'de Gökmen Karadağ'ın sunduğu Açıkça programına katıldı. Birkaç gün önce bir gazetecinin sorduğu soruya verdiği cevap olan, "Dip dalga eskide kaldı, artık tsunami geliyor," sözlerine açıklık getiren Kulat, siyasette dengeleri sarsacak yeni gelişmeler hakkında bilgi verdi. Bu olay 19 yıldır ilk defa oluyor. Öncelikli olarak biz bir kamuoyu araştırma firmasıyız, doğal olarak sahayı ölçeriz. Abonelerimiz için her ay araştırma yapıyoruz. Ara ara da daha farklı konu başlıklarına yönelik çalışmalar yapıyoruz. Son günlerde halen basınla paylaşmadığımız, abonelerimize sunduğumuz bir çalışma var ekonomiyle ilgili. Hiç politik soru yok, hangi partiye oy vereceksiniz gibi sorular yok. Vatandaşın ekonomiye bakışıyla ilgili. Birkaç gün içinde sunumumuz tamamlandığında sizlere de göndeririz bu çalışmayı. Şimdi bakın burada önemli konu var, o da şu, normal şartlarda iki seçim arasında Türkiye'de genellikle %20 ile 25 arasında bir oy geçirgenliği olur partiler arasında. Yani son 20 yıl içerisinde, 19 yıl içerisinde yapılmış olan bütün seçimlerde ortalama %15 ila 20 arasında, bazen biraz daha artıyor ama 25'i geçmiyor. Yani bir önceki seçimde CHP'ye oy veren bir seçmenin bir başka partiye, AK Parti'ye oy veren seçmenin bir başka partiye oy verme oranları %25'i geçmiyor. Bunun bir istisnası var, 3 Kasım 2002 seçimleri. 3 Kasım seçimlerinin bir önceki seçimle oy geçirgenlik oranı %50'ler civarında. Ve sonucu ne oldu hatırlayın. Hükümette bulunan partilerin tamamı tabiri caizse oyundan düştü. Yepyeni aktörlerle karşılaştık. AK Parti, Genç Parti gibi partiler kaldı geride. Şimdi bunun çok benzeri bir durumla karşı karşıyayız. Bu çok yeni bir olay değil. Yavaş yavaş gelen, gittikçe artan bir düzeyden bahsediyoruz.
3 ayda bir şu soruyu soruyoruz, bir önceki seçimde, yani 24 Haziran seçimlerinde oy vermiş olduğunuz partinin durumuna göre nasıl bir tavır alacaksınız? Seçmenin %40'ının üstünde bir oranı farklı bir tercihte bulunacağını söylüyor bize. Bu dediğim gibi 19 yıldır ilk defa oluyor. Seçmen karar değiştiriyor. Yani öyle kararsız seçmen üzerinden falan bir şey söylemiyorum. Ciddi ciddi seçmen yer değiştiriyor, dedi. İktidarın ilk defa gri alanı var. AKP'li seçmenin oy vereceği yeni partiler var. Seçmenin yer değiştirmesinin nedenlerini anlatan Kulat, bunun nedenlerinin başında şu geliyor, İktidar partisinin ilk defa gri alanı var. Geçmişte AK Parti zaman zaman oy kaybetti ama her oy kaybettikten sonra bir sonraki seçimde toparlandı. Neden kaybetti o zamanlar? Bir olay oldu, bir şey oldu, bir şeyi iyi yönetemediler. Ama sonrasında AK Parti'ye kızan seçmenin gideceği çok yer olmadığı için seçmen bir sonraki seçimde döndü tekrar AK Parti'ye oy verdi. 24 Haziran seçiminde de aslında AK Parti seçmeninde bir karar değişikliği oldu, 1 Kasım'la mukayese edildiğinde. %49, 5'ten %42'ye indi ama aynı havuzun içerisinde olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti AK Parti'den giden oylar. Geçirgenlik aynı blok içerisindeki partiye doğru olduğu için büyük bir etki yapmadı. Şimdi ise o büyük tsunami tam da bu. Şimdi o gri alan var. O gri alan İYİ Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi. Bugün AK Parti ile yolunu ayıran seçmen artık MHP'ye gitmiyor. Hatta MHP'den de kopan bir kısım seçmen AK Parti yerine bir başka partiye gidiyor. Karşı blokta bulunan Millet İttifakı içerisindeki İYİ Parti, Deva ve Gelecek'e gidiyor seçmen büyük oranda. Bu oran seçimin kaderini değiştirecek büyüklükte bir oran. Yani %42,5'te en son bıraktığımız ve %11'de bıraktığımız MHP'nin ki ikisinin toplamında daha az oy alan bir cumhurbaşkanı. Ama şimdi geldiğimiz noktada %30'lara inen, bazı araştırmalarda onun da altına inen bir AK Parti var. Ve %7-8 bandına inmiş bir Milliyetçi Hareket Partisi var. İkisini topladığınız zaman ortaya çıkan fotoğraf, yeni bir kısım aktörleri de bünyesine alamadığı için daha aşağıda bir fotoğraf oluşturuyor. Bazılarının söylediğinin aksine Cumhurbaşkanı'nın kendi oyu, AKP'nin ve MHP'nin oyundan fazla iddiaları da zaten doğru değil. Çünkü 24 Haziran seçimlerinde bu iki partiye ilaveten Büyük Birlik Partisi'ni de eklediğimizde %55 civarında bir oyla karşı karşıyayken, toplamda %52'lerde bir oyla karşı karşıyayız diye konuştu.